Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün arılığımdayım yine. Arıları kontrole geldik. Hava on dokuz yirmi derece. Biraz şerbetlerine baktım. Bu taraftaki arıların şerbetleri azdı. Yine hazır şurup kullanıyoruz arkadaşlar. Hazır şurupta şaşmayacağız. Bir de dikkatimi çekti. Birkaç kovanda arı yoğunluğu var. Hemen onlara çıta verdim. Şimdi çıta vermeyi size göstereceğim. Şimdi bu kovanımızı kontrol edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Kapağını açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, arılarımız sağlıklı ve çok güzel. Oo, hey maşallah. Arı yoğunluğu çok güzel. Gördüğünüz gibi son çıtada bile arılar çok. Arı yoğunluğu çok güzel. Şimdi buna bir tane çıta vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şerbet durumu da biraz sıkıntılı. Buna da şerbet vereceğiz. Daha önceden yaptığım gibi size göstereyim. İlk önce yirmi dört saat dondurucuda bekletiyoruz. Sonra böyle büyük poşetlerle kaplayıp gördüğünüz gibi bantlıyoruz ve hiç hava almıyor ve hiçbir şey yok arılar e, peteklerde. Buz gibi duruyor arkadaşlar. Peteklere bakın. Hiçbir delik, bir deforme yok. Bunu ben açayım ve size göstereyim. Bir saniye. Şöyle açıyorum. Bunu açarken arkadaşlar delmemeye dikkat edelim. Seneye yine kullanırız. Bunu delmemeye dikkat ediyoruz. Eldivenlerimi giyeyim yine. Arılar sokmasın. Çünkü seneye de lazım olacak bu poşetler. Bize şöyle açalım. Bir saniye. Tek kişi olduğum için biraz poşeti atalım. Size tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Buz gibi şapış. Yani sanki fabrikada üretilmiş gibi sapasağlam duruyor, görüyorsunuz. Bunu hemen ortadaki çıtayı koyacağız arkadaşlar. Şöyle koyalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah şu arı yoğunluğunu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Maşallah. Bunu ortaya koyuyoruz. Boş çıtayı. Bunu ana arı yavru bassın. Şöyle kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kadar basit çıta vermesi. Ortaya koyuyorum ki ana arı yavru attığında arılar üşümesin yavrular. Bunu şimdi bir de hazırladığım poşetten vereceğiz. Yine arkadaşlar poşet veriyoruz. Akşamlar hava soğuk. Arılara bir şey olmasın diye. Gördüğünüz gibi yine poşet vereceğiz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İnşallah havalar şöyle bir hafta daha sıcak gider de arılar kendilerini toparlar. Allah'a şükür hiçbir sıkıntı yok. Herkese hayırlı günler.